Hepinize selam gençler. Ben Aslan Bey. Uzun sonra geri döndüm. Neden geri döndüm? Para para bile kazanmıyorum am. Neyse. Konu bu değil. Arkadaşlar, Mob Caves bir video yayınladı. Şu an üç saat önce. Ben bu videoyu izledim. Kusura bakmayın. Sabırsızlık yaptım ve videoyu izledim. İnşallah sizin için sıkıntı yoktur. Dediğim gibi videoyu izledim. Ve çok enteresan, bak çok enteresan şeyler var. Bu arada yeni kulaklığa geçtiğim için mikrofon kalitesi biraz kötü gelebilir. Uh. Neyse, deneyip öğreneceğiz. Saat gecenin on bir on üçü ve yarın karne günü. Şimdiden ne aldığınızı bu videonun altında yazın yorumları. Şu an bunu ben çekiyorum. Bakın, bu videoyu ben çekiyorum. Şöyle yapalım daha. Şu an bu videoyu ben çekiyorum. Hani daha gizemlerin gözcüsüyle video atmamış. Bu videoyu ben yayınlayayım dedim. Neyse o zaman Mob Games'in attığı, pardon, Mob Entertainment. Ben Mob Games diyorum, alışkanlık olmuş. Mob Entertainment'ın attığı videoyu bir izleyelim. Masaüstü bir dakika. Tamam, neyse. Video başlığı şu. Sınırlı omnitool nokta M P dört. Burada şey diyor. Ee, İngilizcem biraz iyidir. Şu E S C. Tape contains unexpected footage tampered with by third party destroy tape. Bunu bir geçelim. Only hand user guide. Do not continue viewing this tape. Ee, Omni el kullanım kılavuzu, kullanım rehberi gibi bir şey. Ee, bunu görüntülemeden bu tape'i geçmeyin diyor. Devam etmeyin diyor. Diyor. Playtime Go. Omni hand. This tool allows ex access to access the high. İşte ee, bu alet bütün her şeye erişim sağlayabilir diyor. Ve burada bozulma oluyor. Ve bakın, burası önemli.
Evet. Video bitti. Şimdi şöyle videoyu tekrardan sessiz analiz edelim. Şimdi burada ilk önce burada e, bir uyarıyla başlıyoruz. Arkada alarmlar çalıyor. Burayı çevirdim. Ee, burayı tam çeviremiyorum. Tam anlayamadığım için. Hani o kadar da <laughs> üst mertebeli değil benim İngilizce seviyesi ama size çevirebildiğim kadar çevireceğim, merak etmeyin. Bunu siz bir kendiniz çevirmeyi deneyin. Ya, ya da belki bunu beraber de bakabiliriz sonraki videolarda. Dediğim gibi bunu şu an ilk ben çekiyorum videosunu olarak. Ee, burada bir uyarıyla başlıyor ya hocam. Şimdi teori de öğreteceğim bu arada. Bu video işte bakın arkadaşlar şöyle şöyle olmuş. Hadi kendinize iyi bakın deyip tek geçmeyeceğim. Evet. Şimdi normalde arka plana bakarsak, tape arka planına bakarsak rengi daha farklı. Kırmızı. Arka plan kırmızı. Yani bu ne işaret? Açık açık bilmiyorum. Şunu söyleyeyim. Ama normal bir tape. Omni Hand'i tanıtıyor. Hatta şöyle diyeyim bakın. Tamam bak. Analiz şekilde gidelim. Size video komple izletmeyeyim. Arka plan kırmızı ya. Ee, sizi sıkmayacağım. Bakın burada şöyle biraz ileri gitsin. Hı, bakın. Burada bir yazı yazıyor. Altta ne yazdığı bilmiyoruz. Şurada üstü bir yazı yazıyor. Ama altı şey olmuş. Bozulma efekti getirmiş. Bozulmalar olmuş. Ondan sonra şurası çok önemli.
Bakın. Burada monitör var. Ortam kapkaranlık. Hani burası bir kamera odası gibi bir şeye benziyor. Çünkü burada kamera görüntüleri var. Ve burasının ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ama benim teorim şu. Bence burası Chapter beşten bir görüntü. Ee, bu laboratuvar bölümü de olabilir. Olmayabilir. Bilmem ama ben benim teorim bence burası Chapter beşten bir görüntü. Burası bir mekandan alıntı. Biz bu Chapter beşte bu mekanı göreceğiz bence. Tam net kesin söylemiyorum ama bence diyorum. Ondan sonra bakın Yarnaby. Hatırlarsınız benim videolarımı izlediyseniz de ee, ya da Poppy Playtime Chapter dört oynadıysanız hayatınızda Yarnaby normalde ölmüştü. Değil mi? Fakat burada bir sıkıntı var. Yarnaby burada gözüküyor. Bağırıyor yani. Kapıyı açmaya çalışıyor belli. Açamıyor, bağırıyor. Sanki birisine yardım istiyor gibi. Ve buraya da dikkatli bakın. Bakın görüyor musunuz? Böyle bir robotik bir el var. Şu, bir kart. Bu kart kapıyı açıyor. Şu sembolün ne olduğunu hala bilmiyoruz. Bu sembol hala neyi anlama geliyor? Sizin teorileriniz varsa yorumlara... Ha bu arada söylemeyi unuttum lan. Harbi ha. Arkadaşlar bu videonun altına kendi teorilerinizi de yazın. Benim o kadar kitlem yok da. Ee, kitli biriniz işte Poppy Playtime severlere atın. Bu videoyu Poppy Playtime sevenlere falan atın. Herkese atın böyle. Alakalı olan, Poppy Playtime'la alakalı olan. Bütün teoricileri falan atın abi. Kendiniz de teori üretin. Benim teorim şöyle şöyle, bence böyle böyle olacak diye. Falan fistan. Ve benim teorim de şu. Bu bence Doktor Harley Sawyer'ın kolu. Neden mi? Çünkü Harley Sawyer oyunda şöyle diyordu. Şöyle bir diyaloğu vardı. Kendimi öyle bir yere, kendimi öyle bir derine gömeceğim ki ne sen, ne Poppy, ne de prototip beni bulamayacaksınız diyor. Ne sen ne Poppy beni bulabilirsiniz demek istiyor. Beni bulamayacaksınız demek istiyor yani. Kendimi öyle bir derinlere gömeceğim ki. Ve zaten Biz oyuncular olarak Harley Sawyer'ın öldüğünü bile düşünmüyorduk. Hani ben bile düşünmüyorum çünkü bu kadar kolay mı ölmesi? Koskocaman bir bak. Koskocaman bu fabrikanın sorumlusu olan, bu deneyleri yaratmış olan, doktor ismiyle tanınan. Arkadaşlar Harley Sawyer yaşıyor. Benim teorim gayet bu. Aslında teori denilmez. Ama Harley Sawyer yaşıyor. Ve bu kolun da Harley Sawyer'a ait olduğunu sanıyorum. Düşünüyorum daha doğrusu, benim teorim bu. Neden? Çünkü biz Chapter dörtte Harley Sawyer'ın bedenini görmedik. Hani T V Man'e falan benziyor dedik ya Skibidi tuvaletten. Ha. İşte biz onun bedenini görmedik. O T V Man halini görmedik. Ama gameplay fragmanlarında bize göstermişti MOB Entertainment. E, fakat biz oyunu da görmedik. E. Heh. Bu kol muhtemelen Harley Sawyer'ın kolu ve bakın. Kartı takıyor. Kapı açılıyor. Yarnaby kükreyerek kurban olduğum <laughs> parantez içinde giriyor içeriye. Bir dakika. Evet, burada Harley Sawyer'ın gözü de var. Bak ben bunu daha yeni fark ettim. Burada Harley Sawyer'ın gözü de var. Dikkatli bakarsınız. Zaten belli oluyor diye biliyorum. Ne belli oluyordur. Kapıdan içeri giriyor Yarnaby. Ve ondan sonra video bitiyor. Kaset bitiyor. Hatta yanılmıyorsam arkada Harley Sawyer'ın ee, gülüşme sesleri geliyordu. Siz videoda görmüşsünüzdür illaki. Yani size bunu nasıl açıklayabilirim ama bilmiyorum ama Poppy Playtime Chapter beş en yakın zamanda geliyor. Zaten geliştiriciler kendisi söyledi. Ee, Chapter beş final olmayacak diye. Chapter altı belki. Onun dışında Poppy Play Park diye bir oyun gelecek yakın zamanda. Eminim ki orada da gizemler olacaktır. Hele ki Chapter beş ile alakalı çok önemli bir göndermeler olacak diye düşünüyorum. Benim teorim bu. Harley Sawyer bence geri dönüyor. O kol Harley Sawyer'ındı. Çünkü ya bilmiyorum. O Yarnaby mesela. Hani bir mantık yürütmeye çalışıyorum. Acaba Yarnaby yaşıyor mu diye ama imkanı yok. Olmaması lazım. Yapımcılar bile kend... Ya bilmiyorum. Yarnaby normal kül olup gitmişti. Ama bu fragmanda gördük.
Bilmiyorum ama ben şundan eminim ki o kol Harley Sawyer'a ait. Belki Yarnaby bir umut geri döner. Ne bileyim, farklı farklı belki forumları vardır. Belki o gerçek Yarnaby bile değildi. Kopya gibi bir şey olabilir. Çok saçma biliyorum ama Mob Entertainment bu arkadaşlar. Bu oyun Poppy Playtime. Her şey olabilir. Bak, Huggy Wuggy biri geri döndü Chapter dörtte. Huggy Wuggy biri geri döndüyse Yarnaby neden geri dönmesin? Hem zaten Chapter beşte final olmayacak. E o zaman bilmiyoruz abi de. Ama onun dışında o kol bence Harley Sawyer'a aitti. O mekanlar da Chapter beşten olduğunu düşünüyorum. Çünkü Chapter dörtte o, o tarz bir mekanlar bile yoktu yani. Neyse. Bu video çok uzatmayacağım. Hem geri dönüşüm şerefine hem de ilk yükleyen ben olayım dedim. Bu videoyu like atıp yorum yapmayı unutmayın. Teorilerinizi mutlaka yorumları yazmayı da unutmayın. Bakın, teorileriniz çok önemli. O zaman beni çok özleyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.